Selamlar herkese. Bu haftanın çok kritik olacağını biliyorduk. Fakat bu kadar hareketli olacağını eminim hiçbirimiz tahmin etmiyordu. Neyi kastediyorum? Pay piyasalarındaki hareketliliği ve Merkez Bankası'nın aldığı kararları. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail-Filistin meselesine dair sarf ettiği sözler bu haftaya damgasını vurdu. Haftanın özetine başlamadan önce Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü kutlamak istiyorum. Bu ülkeye en çok yakışan yönetim biçimi olan Cumhuriyeti armağan eden Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyorum.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu G C M Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merkez Bankası dün faiz kararını açıkladı. Politika faiz oranı beş yüz baz puan artırılarak yüzde otuzdan yüzde otuz beşe yükseltildi. Piyasanın beklentisi de bu yöndeydi. Para Politikası Kurulu karar metninde enflasyon düşene kadar fiyat istikrarı amacı doğrultusunda tüm araçların kullanılacağı belirtildi. Kurul güçlü iç talebin ve jeopolitik gerilime bağlı olarak petrol fiyatlarının enflasyonda baskı oluşturabileceğine dikkat çekti. Önceki metinde yer alan dış finansman koşullarında iyileşme olduğuna yönelik ifade dış finansman koşullarındaki dengeli seyir olarak değiştirildi. Bu kararla beraber mevduat olmak üzere tüm faizlerde de artış olacak. Şu an bankaların bir ila üç ay vadeli mevduatlar için verdiği faizler yüzde kırk beş civarında. Gelecek haftadan itibaren yeni oranları görüyor olacağız. Özetlemek gerekirse Merkez Bankası enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaşıncaya kadar parasal sıkılaşmanın devam edeceğini söyledi. T L mevduat payının artırılmasına yönelik adımların süreceğini söyledi. Yani birkaç ay öncesine kadar ne olursa olsun faizler düşük kalsın yaklaşımından giderek normalleşmeye doğru ilerliyoruz. Peki ekonomistler ne dedi? Kararı nasıl yorumladı? Onlara da bakalım. Ekonomist Mahfi Eğilmez sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda irrasyonellikten rasyonelliğe geçişte faizin böyle tedrici artırılması doğru ama beklentilerin olumlu yönde gelişmesi için bu kararın yapısal reformlarla desteklenmesi lazım ifadesini kullandı. Ekonomist Mustafa Sönmez bu oranı yeterli bulmadı. beş değil on da olsa işe yaramayacağını söyleyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas'ın bir terör örgütü olmadığına dair sözlerine atıfta bulundu. Merkez Bankası politika faizi ne kadar artırırsa artırsın yıllık enflasyonun altında olduğu için pozitif reel faize geçemiyoruz. Şu an arada yirmi altı puandan fazla bir fark var. Yıl sonu enflasyon hedefi yüzde altmış beş civarında. Politika faizinin en az bu seviyede ya da bir tık üzerinde olması gerekiyor ki enflasyonla mücadelede bir işe yarasın. Merkez Bankası eski baş ekonomisti Hakan Kara'nın geçtiğimiz günlerde bir paylaşımı vardı. Politika faizi yüzde otuz sekiz olursa bileşik faizin yüzde kırk altı olacağını, bu durumda bir yıl sonrası için yüzde kırk beş virgül üç olan enflasyon beklentisine göre pozitif reel faize geçilebileceğini hesaplamış. Şu an yıllık enflasyonun yüzde altmış birin üzerinde olduğunu hatırlatalım.
Faiz kararının hemen sonrasında bugün yeni adımlar geldi. Merkez Bankası T L'ye geçiş özendirmek ve kredi kullanımını kolaylaştırmak amacıyla önemli kararlar aldı. Burada Merkez Bankası'nın yayımladığı makro ihtiyati çerçeve kapsamında alınan sadeleşme adımlarını görüyoruz. Özetleyecek olursak kredilerde fatura zorunluluğu kaldırılırken bankalarca kullandırılan krediler üzerinden yüzde otuz menkul kıymet tesisi uygulamasına son verildi. Bu karar bankaların kredi verme imkanının artması ve üzerindeki yükün hafifletilmesi anlamına geliyor. Bununla birlikte tahvil faizlerinde de yükseliş bekleyebiliriz. Menkul kıymet tutma yükümlülüklerinin kaldırılması daralan kredi büyüme hızını yukarı çekecektir. Bu da piyasadaki nakit sıkışıklığının çözülmesi açısından önemli bir adım olduğu için oldukça pozitif bir gelişme diyebiliriz. Hemen sonrasında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten bu kararları destekleyen bir açıklama geldi. İhracatçıların ve reel sektörün her zaman arkasında olduklarını belirterek firmalara yirmi beş milyar liralık garanti karşılığında otuz milyar liralık kredi imkanı sunduklarını söyledi. İsrail ile Hamas arasındaki savaş tam yirmi gündür devam ediyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden hala bir ateşkes kararı çıkmadı. Türkiye en başta tarafsız bir duruş sergiliyordu. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan çarşamba günü yaptığı açıklamada İsrail'e çok sert sözler sarf etti. Hamas'ın bir terör örgütü olmadığını, sadece topraklarını ve vatandaşlarını korumaya çalışan bir mücahitler grubu olduğunu söyledi. Ateşkes çağrısını yineledi. Barış sağlanması için Türkiye'nin sorumluluk almaktan çekinmeyeceğini, insani, siyasi ve askeri anlamda Filistin tarafının garantörlerinden biri olmaya hazır olduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri her anlamda şok etkisi yarattı. Çünkü en başta tarafsız bir duruş sergiliyordu. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye süreci çok güzel yönetti. Taraflar barış müzakereleri için İstanbul'a geldi. Erdoğan, Putin ve Zelenski ile defalarca görüştü. İsrail-Filistin meselesinde de benzer bir tutum sergilemesi bekleniyordu ki en başta zaten böyle yaptı. Fakat en son sarf ettiği sözler tüm taşları yerinden oynattı. Tabii gelişmeler bununla kalmadı. Bloomberg, Türkiye'nin enerji alanında İsrail ile işbirliği planlarını askıya aldığını yazdı. Enerji Bakanı'nın ise İsrail ziyaretini iptal ettiğini bildirdi. Tüm bu gelişmeler olurken borsada oynaklık had safhaya ulaştı. Önce çarşamba gününe dönelim. Erdoğan'ın İsrail hakkında söylediği sözlerin ardından borsada satışlar hızlandı. BIST yüz endeksi iki defa devre kesti ve günü yüzde yedi ekside tamamladı. Aslında tam bu dakikalarda Bakan Şimşek yatırımcıların dört gözle beklediği nitelikte güzel bir haber verdi. Riyad'da yatırımcı görüşmelerinin çok iyi gittiğini ve mali alanda bir işbirliği mutabakat zaptı imzalandığını söyledi. Fakat Erdoğan'ın açıklamaları bu haberi gölgede bıraktı. Dün faiz kararının beklendiği gibi gelmesi piyasada olumlu karşılandı ve BIST yüz endeksinde yüzde üçün üzerinde bir artış oldu.
Endeks bugünkü işlemlere yedi bin altı yüz yetmiş yedi puandan başladı. Saat on altı sularında yedi bin beş yüz sınırına kadar geriledi. Sonra biraz alım geldi ve günü yüzde sıfır virgül elli sekiz artışla yedi bin yedi yüz altı puandan tamamladı. Bu haftaya yedi bin yedi yüz civarından başlamıştı. En yükseği sekiz bin seksen üç puanla çarşamba günü erken saatlerde kaydetti. Dün sabah ise yedi bin dört yüz puan altını test etti. Yukarıda yedi bin yedi yüz elli önemli direnç noktası olmaya devam ediyor. Aşağıda ise yedi bin beş yüz altmıştan sonra yedi bin üç yüz seksen dört desteğini izleyeceğiz. BIST yüz endeksi haftalık bazda yüzde bire yakın negatif bölgede. Bugün işlem hacmi yüz dört milyar lira oldu. En çok para girişi Astor'da, en çok para çıkışı Koç Holding'de meydana geldi. Koç Holding dün bilanço açıklamıştı. Sektör endeksleri arasında en fazla yükselen yüzde beş virgül otuz dörtle turizm, en fazla düşen ise sigorta oldu. Bankacılık ve holding endeksi ise sınırlı yükseliş gösterdi. Son dönemdeki tüm gelişmeler yabancıların Türkiye'ye ilgisinin arttığını gösteriyor. İlgi derken yatırımları kastetmiyorum. Sürekli yeni raporlar, değerlendirmeler ve beklentiler alıyoruz. Bu durum Türkiye'nin küreseldeki yatırımcıların radarında olduğunu gösteriyor. Öte yandan Bakan Şimşek son konuşmasında yabancı yatırımcıların geleceğini fakat bunun biraz zaman alacağını söyledi. Bu durum elbette moralleri biraz bozdu. İlaveten Merkez Bankası'nın son verilerine göre yabancı yatırımcı dört haftadır aralıksız bir şekilde hisse satıyor. Geçen haftada yüz yedi milyon dolara yakın bir satış gerçekleşti. Borsada meydana gelen düşüşlerin en önemli sebebi hacimsizlik. Yeterince kaynak yok. Bu nedenle yabancı yatırımcının gelmesi bizim için elzem bir faktör. Bu arada az önce anlattığım Merkez Bankası'nın bankaların kredi verme imkanını kolaylaştıran kararı sektör için pozitif. Ek olarak uzmanlar yabancı yatırımcının gelmesi durumunda ilk olarak bankacılık ve holding sektörünü tercih edeceğini düşünüyor. Dolar sakin ama emin adımlarla yükselişini devam ettiriyor. Altında güvenli liman algısı sürse de bir taraftan da A B D verileri izleniyor. Dolar kuru bu sabah henüz yurt içi piyasaların açılmadığı erken saatlerde yirmi sekiz virgül elli dört ile rekor kırdı. Gün içerisinde yirmi sekiz on sekiz civarında hareket etti. Ons altın bin dokuz yüz seksen ila bin dokuz yüz doksan dolar bandında ilerliyor. Gram altın bin sekiz yüz yirmi altı lirayla rekor kırıp bugün biraz geri çekildi. Orta Doğu gerilimi altını desteklese de Fed'in faizleri uzun süre yüksek tutacağı beklentisi baskılıyor. Bu arada dün A B D büyümesi açıklandı. yüzde dört virgül dokuzla beklenti üstü büyüdü. Bu da altın üzerinde olumsuz etki yaratan bir diğer faktör. Petrol bugün yüzde ikiden fazla yükseldi. A B D ordusunun Suriye'deki İran hedeflerini vurduğuna dair haberler petrol fiyatlarının yükselmesini sağladı. Ham petrol seksen beş doları, Brent petrol doksan doları aştı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını bir kez daha kutlayalım. Daha nice yüzyıllara diyelim. Herkese sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyorum.